Herkese merhaba arkadaşlar. Ben konuşan kedilerden Gaffur. Konuşan kedilerden Gaffur'un kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün geç video attığım için hepinizden özür diliyorum. Akşama anca yetişti arkadaşlar. Sabah işlerim vardı, video çekemedim. Biliyorsunuz ben sıcağı sıcağına video çekip atmayı çok seviyorum. Hani bir gün önceden çekip atmak bana şey geliyor, ne bileyim saçma geliyor. O yüzden bugün geç kaldım. Çok özür diliyorum. Ama ne olursa olsun siz takipçilerime, siz canım aileme video yetiştirdiğim için çok mutluyum arkadaşlar. Dün nerede kalmıştık? Alışveriş yapmıştık galiba, öyle hatırlıyorum. Şöyle malzemelerimize hemen bakalım. 4 tane pilimiz var. El feneriydi galiba. Bunu alalım. El feneri işimize yarar arkadaşlar. Bir tane uçmak için şey alalım. İtfaiye bilmem tüpü. <laughs> Adı her neyse. Haritayı alalım. Harita önemli. Tamamdır. Evet arkadaşlar, biraz keşife çıkalım ha. Etrafı keşfedelim tekrardan. Anahtarımız vardı. Bir dakika, anahtar. O anahtar ne işe yarıyor arkadaşlar? Şu anahtar nereye açıyor bana yorumlarda söyleyin. Çabuk çabuk, çok acil. Çünkü bilmiyorum nereye açtığını anahtarın. Anahtar alalım mı ya? Belki ben öğrenirim size gerek kalmadan. Eğer ben açamazsam siz yorumlara yazın, tamam mı arkadaşlar, bu videodan sonra. Bir dahaki videoda açalım yani. Ben bir deneyeceğim. Belki açabilirim. Hu hu. Evin arkasına gitmiştik. Yorumlarınızı okudum arkadaşlar. Çok şey öğrendim sayenizde. Hemen Luna Park'a gideceğim ama önce el fenerini alalım. Çünkü karga var. Karga! Oha, nabzımıza bak, 165. Şu sağ üstte yazan sayı bizim nabızımız. Yani biz korktuğumuz zaman o yükseliyor arkadaşlar. O ne kadar alçak olursa o kadar iyi oluyor. Ne kadar yüksek olursa o kadar korkuyoruz arkadaşlar. Şimdi nabzımıza bakalım bir. 165. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Nabzımız bir düşsün. Korku bir gitsin. Bekleyelim. Küp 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 küp. Duyuyorsunuz değil mi nabzı? 165. Oha, çok çok fena arkadaşlar. O bir insin. 80'e 90'a artık her neyse. Niye inmiyor? Allah Allah, niye inmedi arkadaşlar? Eve mi girsek acaba? Aynen ya, eve girelim. <laughs> Nabız inmedi. Kapıyı kapat kapat kapat. Arkadaşlar hayırlı olsun. Okullar açılıyormuş. Yeni eğitim öğretim yılınız şimdiden mübarek olsun hepinizin de. İnşallah hepinizin eğitim öğretim yılı çok güzel geçer. Bol bol notlarla, bol bol sözlü puanlarıyla geçsin. 100 alın lan hepiniz. <laughs> İnşallah arkadaşlar. Dersleri aksatmayın ha. Derslerden sonra tabii ki de konuşan kedileri de aksatmayın. Uhu. Tabii önce ders. Arkadaşlar nabız düşmüyor. Allah Allah, niye düşmedi ya? Gidemem ki nabız düşmeden. Allah Allah, ne yapsam, bir çay falan mı içsem? <laughs> Çay yok. Su da yok arkadaşlar. Su olsaydı. Bakayım açılıyor mu? Yok, açılmıyor. Allah Allah, 165 hala ya. Çıldıracağım. Oha, hala 165 ya. Neyse ben çıkıyorum arkadaşlar. Bu nabzın düşeceği yok. Kapıyı kapatalım.
Evet. Evimize girerken çıkarken kapılarımızı kapatmayı unutmayalım. Bir dakika lan, yanlış şey aldım. Heh, kargayı gördüm. 165 hala ve zil çaldı. Bir dakika, karga neredesin? Şu zil muhabbetini hala çözemedim ya. Neymiş? Vakit yetmiyormuş. Bizim belli bir vaktimiz varmış. O vakte kadar görevleri yapacakmışız. Çok zor arkadaşlar. Hello Guest pişmanlıktır. <laughs> Ama sizler için değer. Uhuhu. Go to store, mağaza, new shift. Bu ne demek? New shift. Bunu anlamamışım. Buradan çıkayım mı? Ne diyeyim lan? Anlamadım. <laughs> Ne oldu şimdi, ben anlamadım ya. Aa, para verdi bize. Güzel. Nabzımız 60. Her şey okey. Çıkıyorum arkadaşlar. Kargadan korunmanın yolunu buldum bu arada. Işık tutacağım yüzüne. Kargayı gördüğüm zaman ışık tutacağım. Kargacık. Ben Gaffur, neredesin? Evet, geliyor galiba. Evet. Alan yanlış şey, yanlış şey. Ha, ya. Ulan yanlış şey almışım ya. Gitmişim şey almışım, itfaiye şeyini. <laughs> Pardon arkadaşlar, özür diliyorum. Şimdi bu el fenerini karganın yüzüne tutunca benden kaçıyor değil mi bak? Yorumlarda okuduğum kadarıyla öyleydi. İnşallah kaçar. Haha, kaçıyor. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Gel buraya. Kimsin sen? Karga değil misin benim kargam? He, kaçmasana. Senin kim olduğunu öğreneceğim. Duydun mu beni? Arkadaşlar kaçırttık onu. Evet, biz gidelim arkadaşlar. Biraz etrafa keşif yapmaya. Bir dakika. Karga geliyor. Işığı kapatınca direkt geliyor. Evet. Neyse, biz delilerin yanına gidelim. Deliler nerede? Karga. Kimsin sen ya? Benim ben Gaffur. Niye benden kaçıyorsun lan? Şşş, benden niye kaçıyorsun? Aa. Hani ışık tutunca kaçıyordu? He? Yakaladı bizi. Ya arkadaşlar benimle konuşmuyor ya. Allah Allah, küstü mü bana? Ne oldu, ben anlamadım ya. Karga bana küstün mü? Nerede bu? Aha. Aha! Uf ya. Arkadaşlar çok korkunç ya. Ben geçemiyorum bölümü. Yorumlarda iyice yardım edin. Bak yorumlarda yardırın. Şu anahtarla ne yapacağım mesela, onu çok söyleyin bana. Evet. Nabzımız normal. Işığımızı açtık. Ben gidiyorum arkadaşlar. Dur haritayı alalım ya. Heh, haritada ne yapacağımızı söyler bize. Evimizdeyiz şu an. Ne yapacağız bilmiyorum. Gidelim ya aman. Alayım ben feneri. Gidiyorum arkadaşlar. Kargacık. Ben Gaffur. Neredesin? Aha arkadaşlar kargo yok. Kargo yokken. Aha geliyor. Geliyor. Aha gakladı vallahi arkadaşlar. Aynı bizim karga gibi sesi ya. Neyse gidelim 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 gidelim. Oha bir yer yanıyor. Hemen itfaiyeci ol Gaffur. İtfaiye geldi. Anam bir dakika, karga da geliyor. Ne oluyor ya? Karga 2 dakika dur. Şurayı söndürüvereyim.
Neredesin lan? Aha burada. Niye yanmıyor? Fener'in şeyi bitti. Pili bitti. Şarjı bitti. Hemen şunu alalım. Söndürelim arkadaşlar. Aha. Ya vallahi sinirlenmeye başladım karga. Hem konuşmuyorsun. Durduk yere yakalıyorsun. Al bunun da şarjı bitti işte ya. Bu artık bir işe yaramaz mı arkadaşlar? Gidelim bir tane daha alalım. Paramız var nasıl olsa. Ya da bir dakika para var ama. Dükkana nereden gideceğiz? Of. Ne kadar zormuş ya bu oyun. Arkadaşlar ben tek başıma bu oyunu zor geçecekmişim gibi geliyor bana. Hatta öyle de. O yüzden lütfen yardım edin. Karga geliyor. Karga geliyor. Lan niye konuşmuyorsun benimle? Küstün mü bana? Arkadaşlar benimle konuşmuyor. Sadece gaklıyor. Sebebini çözemedim. Ama öğreneceğiz. Ya ne yapacağız ya? Bölümü geçemiyoruz. Hadi bir şeyler yapmaya başlayalım. Kaçalım mı? Böyle hıp hızlı gidelim haydi. Kaç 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 kaç. Çabuk çabuk çabuk. Karga geliyor. Karga geliyor arkadaşlar. Karga geliyor. Kaç kaç kaç. Aha. Aa deli. Deli ne yapıyorsun lan burada? <laughs> Gülüşüne senin ben ya. Neyse delilerle deli olunmaz. Gidelim.